Selam. Selam gönderilmiş bütün elçilere ve onları izince takip eden bütün inananların üzerine olsun. Hamd ve övgü alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi kendisinin olan, alemlerin Rabbi olan Allah bize doğru yaşayalım diye bir rehber göndererek rahmetinden, lütfundan bize çok büyük bir nimet bahşetmiştir. Biz de bu nimetin kıymetini bilmek ve kendimize rehber etmek, nur yapmak için inşallah Rabbimizin izniyle, biiznillah ile okumaya, Rabbimize duamız onu anlamak ve onu hayatımıza tatbik etmek üzere Rabbimiz ilmimizi arttırsın. Rabbi zidni ilme. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz diyor ki, yoksa siz Allah'ın o içinizde cihad edenleri, mücadele edenleri, cihad edenleri, Allah yolunda malları ve canlarıyla Allah rızası için yaşayanları, Allah rızası için yaşamak, Allah'ın söylediği sözleri hayatına tatbik etmek için mücadele göstermek. Her taraftan fitnenin, fesadın, şeytanın hilesinin, hurdasının saldırıya geçtiği bu dönemde Allah'ın sözlerini hayatına almak için mücadele etmek, Allah yolunda hayatını, yaşamını Allah'a teslim etmek. Kendisine, Allah'ın kendisine verdiği canı, malı, bütün imkanları Allah rızası için kullanmaya gönüllü olmak. Bu yönde bir çaba göstermek, bu yöne, bu yola revan olmak. Yoksa Allah içinizden cihad edenleri, mücadele edenleri, küfre saplanan, şeytana ve şeytana ardınca giden, günaha batmış, kendine zulmedenlerle en başta kendi nefsinle, sonra ilim kendini cahillikten kurtarmak için ilmi cihat, ilmi mücadele, sonra kendine biriktirdiğin illellezine amenu ve amilus salihati ve tavassav bil hakkı ve tavassav bis sabr, sabır ve hakkı ve sabrı tavsiye eden, iman edip salih amel işleyen dışındaki bütün insanlar hüsrana uğrayacak. Hakkı öğrenip ilmini Allah'ın gösterdiği, anlattığı ayetlerle geliştirip insanlara hakkı götürmek, ulaştırmak, batılı fikren, ilmen, zikren yenmek. Zaten hak geldiğinde de ki hak geldi, artık batıl ne bir şey getirebilir, bir şey öne sürebilir, ne de bir şey geri getirebilir. Yani hak geldiğinde biz hakkı batılın tepesine atarız, bir bakmışsın onun beyni parçalanmış, dağılmış kalmıştır orada. İşte hak, batılı hakla Yok etmek. İşte burada çok önemli bir nokta var ki hak adamı öncelikle doğruları, kendine doğruları biriktirmek için yola çıktığında karşısına çıkan batılın her taraftan aktığını Allah'ın Furkan hakemini, Furkan hakemliğiyle bir hayat sürme gayretinde olan, yani Kur'an'la hayatını düzenleme gayretine olan herkes her yerden batılın aktığı, şeytanın vesvesesinin, pisliğin, günahın, nefsinin insanı her taraftan zarara, ziyana soktuğunu Allah'ın bir lütfu olarak adeta gözünde perdeler, perdeler, perdeler kalktıkça bunlar daha net bir şekilde görüyor. İşte bu perdeleri kaldıracak olan yegane nimet Rabbimizin bize bahşettiği lütuflardır. Aklımızı dosdoğru kullanma nimeti olan Allah'ın sözleridir. İşte bu noktada ben hakkı yaşarım ama böyle de geçip giderim demek bir hak adamının işi değildir. Batılı gördüğü yerde hakkı onun tepesine, tabir ricaizse Allah'ın deyimiyle tepesine fırlatıp o batılı yok etmesi onun üzerine bir müminin Allah yoluna cihade, mücadeleye çıkmış bir kimsenin üzerine haktır, yapması gerekendir, bir parçası, onun bir hayatının bir parçası olması gerekir. Misal, Allah'ın dini Allah'tan öğrenilir. Allah'ın dini adına bugün hayır düzenlemeleri yapan düzenlemeler yapılıyor. İşte ismine çeşitli şeyler deniliyor. İşte burada şarkı, türkü, ilahi tarzında neler ne söylediği içerik olarak da bilmiyorum ama asla ayet olmadığı aşikar olan sözler söyleniyor. İşte peygamberler methediliyor, övülüyor. Ya övgü sadece Allah'ın, siz ne yapıyorsunuz ya? Peygambere inanmış insanlara, Allah'ın yoluna girmiş insanlara selam vermek, onlara salat etmek, onların açtığı, Allah'ın onlara gösterdiği yolda yürümektir. Yani Kur'an, peygambere salat etmenin bugün yegane yolu Kur'an'a, Allah'ın Kur'an'ına teslim olmak, onu hayatına alma gayretine girmektir. Destek vermektir. Yani peygamberin sana getirdiğini kabul edip Allah'tan aldığına inanıp iman edip onu hayatına almak için mücadele etmektir. Peygambere salat, ona sevgi, ona iman, Allah'a iman. İşte bu noktada bugün işte ismi de çok önemli değil. Yani hiçbir şekilde önemli değil. Hayır yapılıyorsa orada okunacak yegane şey Allah'ın ayetleridir ve manalarıyla beraber. Oradaki insanların öğüt alması, hayatlarına bir şifa olması, dertlerine bir deva olması için. Ve aç insanların, bakın sadece tok insanların çağrılıp bir gösteriş amacıyla yapılan işte sözde hayırlar hayır değildir. Onlar zarardır, ziyandır. Aksine fuzuli masraflardır. İhtiyacı olanın sırf Kur'an'ın insanlara ulaşması için yemeği dilediğini çağırabilirsin. Yemek organize edilebilir ama oradaki esas hayır Allah'ın ayetlerini ulaştırıp bir nebze olsun, bir böyle bir adım olsun o batıldan, o yanlıştan uzaklaştırdığın kimsenin kazandığı, eğer ki böyle bir şey elde ettiysen asıl hayır budur. Yani sen bir kimseye Allah'ı bir parça daha doğru tanımaya sebep olduysan işte hayır buna denir. Yani sen orada şarkı söylemişsin, türkü söylemişsin, ilahi söylemişsin, ne oldu belli olmayan. Üstüne üstlük bunları da Allah'ın ayetlerini de arada kullanıyorsun. Peygambere salatı da tamamen yanlış yapıyorsun. Ve tabir ricaizse lokumların içerisine yani zehir karıştırıyorsun. Ve insanlar da bunu, senden sonra gelen nesil, oradaki insanlar da bu Allah'ın bir dininin bir parçası zannediyor. İşte batıl, bid'atın ta kendisi budur. Hayır, Kur'an okumak, Allah'ı anmak, zikir. Zikiri de öyle oynayarak, dans ederek ne yaptığını bilmez bir halde değil. Bakın namazı dahil Allah ne yaptığınızı bilinceye kadar, sarhoş olup ne yaptığınızı bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Sarhoş olmak bir etkendir. Yani namazda ne yaptığını bilmiyorsan, ne söylediğini bilmiyorsan namaza yaklaşma Allah diyor sana. Niye kıldığını bilmiyorsan, söylediklerini anlamıyorsan, Allah'a teslimiyetini göstermiyorsan, bunu kendin farkında değilsen, öyle otur kalk otur kalk hop paketledim gitti. Bu değil namaz. Ne yazık ki nasıl aldanmışız. Doğru yapalım. Peygambere salat. Allah'ın tıpkı müminler Allah'ın yaptığı gibi Allah ona kitap verdi ve onu melekleriyle katından ilimle gösterdiği doğru yolla destekledi. Biz de peygamberin, Resulün Allah'tan apaçık vahiy aldığına ve bizim de o vahye uyduğumuza, teslim olduğumuza göstermektir. Peygambere salat etmek, peygambere sevgi göstermek, peygambere iman etmek, Allah'a iman etmek, meleklere iman etmek, ahiret gününe iman etmek bu en başta ya. Ahiret gününe iman eden bir insan yaptıklarını, bakın yaptıklarını Allah'ın bu konudaki rızası nedir diye düşünerek yapandır. Siz andolsun ki, yoksa siz Allah'ın o içinizden cihat, mücadele edenleri hiç belli etmeden, sabredenleri belli etmeden cennete girivereceğinizi mi sandınız?
Sabretmek. Rabbimiz bu dünyada nice zorluklardan geçtiğimiz aşikar. Yani burası bir imtihan dünyası olduğunu Rabbimiz apaçık bir şekilde bize zaten bildiriyor. Şimdi sabrı çok yanlış anladığımız noktalar da var. Neden? Çünkü sabrettiğimizi söylüyoruz ama iman ettiğimizi, sabrettiğimizi, Allah'a inandığımızı söylüyoruz. Ama en ufak zorlukta hayıflanmaya, Allah bizi korusun bundan, hatta isyana kadar varan tahammülsüzlük noktası dediğimiz nokta nedir? İşte sabrım tükendi, sabrım taştı, taş olsa patlar. Yani şu demek, benim sabrım bitti demek. Haşa, cennette gitmek isteyenler, Allah bir tane en önemli özelliklerden birini, onlar sabrederler. Daima Allah'ı zikrederler, yatarken, otururken, kalkarken. Hep Allah'ı düşünürler, Allah'ın ayetleri üzerinde tefekkür ederler. Namazı doğrulukla kılarlar, Allah rızası için zekat verirler, doğru söz söylerler, iyi söz söylerler, hakkı sabrı tavsiye ederler. İşte sabır da, iyilik yapmak ve sabretmek de en büyük Allah'ın koyduğu, işte iffetlerini korurlar, asla kendilerine yasak olan, haram olan bir kimseye asla göz dahi atmazlar. Asla harama el uzatmazlar. Sabır da bunun en önemli parçalarından bir tanesi. Yani özelliklerinden, o cennetliklerin özelliklerinden en önemli Rabbimiz diyor, sabredenlerle beraberdir Allah. Sever. Bunu doğrudan söylüyor. İşte burada benim sabrım bitti, ben artık dayanamıyorum, ben neden bu başıma geliyor, işte öyle böyle şöyle bunun gibi sözler, tahammülsüzlükle göstermek, isyan etmeye Allah korusun gider ki Allah asla hoş görmediği şeylerdir bunlar. Ve herhangi bir durumda Allah'a tam bir tevekkülle Allah'a sığınıp sabredenlerin Allah mükafatını ulaştıracağını, onunla beraber olduğunu müjdeliyor. Yani sabrım tükendi demek, Allah korusun artık dayanamıyorum demek ne demek biliyor musun? Ben cenneti istiyorum, artık istemiyorum demek. Gerçekten bunu hep hatırlamamız lazım. Hayatımızın her anında bizim düşündüğümüzün aksine nice gelişen olaylar var. Nice gelişen işlerimiz var. İşte bu noktada Allah'ım sen en hayırlısını bilersin. Bana daha yakın zamanda daha iyisine beni ulaştır. Zaten sen Allah'a güvenip dayandıktan sonra, vekil olarak Allah'ı edindikten sonra sen iyisini arzu edersin. Allah sana seni en iyisine, daha iyisine, en iyisine kavuşturur. Siz dünya istiyorsunuz.